Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlere güzel bir çit taktiği göstereceğim. Gerçekten harika bir taktik. Gördüğünüz gibi bu çit, bunu da bir kale olarak düşünün. Bu da bir çit ama daha güçlendirilmiş, daha sağlam olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Bunu yapabilmek için ee, şimdi göstereceğim taktik kullanmamız gerekiyor. Atı aldım mesela. Ata kayışı bağladım ve gördüğünüz gibi çite koydum atı. At da küçük çıktı la. Hı, canım benim. Uy, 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 uy. Daha sonra bu arada ip var gördüğünüz gibi. İple tutunmuş gibi oluyor. Ama gördüğünüz gibi burada ise hiçbir ip yok. Peki bunu nasıl yapacağız? Onu göstereceğim. Ee, yapmamız gereken, aa dizi şeyi <laughs> C T R L F'de dizi şeyi çıkmış. O yüzden ee, kusura bakmayın. Summon LeashKnot komutunu kullanıyorsunuz ve gördüğünüz gibi aynı kayış ve e, çit kullandığımız gibi bir nesne geliyor gördüğünüz gibi. Lan yine aynı şeyi şey yaptım. LeashKnot, evet, koyduk. Hiçbir şeye bağlamadığımız için saniyeler içerisinde kayboluyor gördüğünüz gibi. Peki bu aradaki ip, yani bağladığımızda arada ip olmak zorunda. Ama biz bunu ipsiz de yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bu komutu yazarak, komutu ben yine veririm size ve daha sonra altına çiti yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi buna bağlı olduğu için artık böyle güçlendirilmiş bir çit elde edebiliyorsunuz ve arada ip olmadan hem de elde edebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir taktik. Ee, aynı şekilde bunu e, Nether, Nether Brick içinde kullanabiliyorsunuz. Yani Nether tuğlası çiti içinde kullanabiliyorsunuz. Hemen onu da gerçekleştirelim. Ulan yine yanlış şey <laughs> bastık ve gördüğünüz gibi bunu da Nether, e, Nether çitini kullanarak da çok güzel bir görüntü elde edebiliyoruz. E, bunları dediğimiz gibi e, zindandır, kaledir, ne yapmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Güzel bir görüntüsü var. Üst kata çıkmak için ise yine tekrar bunun üstüne çıkmamız gerekecek ki çıktım mı? Çıkamadım, bir dakika. Ee, evet tam, tamam, üstündeyim. Üstündeyim. Ee, tekrar bu komutu yazınca tekrar komutu yazdım. Gördüğünüz gibi üstüne yaptı ve tam buraya koyduğumuzda çitimizi tam buraya koyduğumuzda e, böyle üst üste çıkabiliriz ve arada ip olmadan gerçekten e, güzel bir taktik e, oldu. Bence çok hoşuma giden e, maplerde kullanılabilecek bir taktik. O zaman diğer taktiklerde ve diğer videolarda e, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. E, ve son olarak Aa, aa gerizekalı. Patlama patlama, dur. Dur, vuramıyorum ki. Ah, vurdum. Oh. Yarasalar tekrar geldiler. Gerçekten çok dar bir alanda kapışıyoruz. Dar alanda kapışmayı çok severim, evet.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben, ben.
At kafası.